Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun profesyonel liglerde görev yapan beş yüz yetmiş bir hakemden üç yüz yetmiş birinin bahis hesabının bulunduğu, yüz elli iki hakemin ise aktif olarak bahis oynadığı yönündeki açıklamasının sonrasında değerlendirmelerde bulundu. Yavuzyılmaz, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın bu açıklamasının Ankaraspor Nazilli Belediyespor maçındaki şike soruşturmasıyla aynı döneme denk geldiğini dikkat çekerek, Zonguldakspor'un küme düşmesine sebep olan şikeli maç ve ardından Zonguldak'ın hak mücadelesi Türk futbolundaki çürümüşlüğü açığa çıkarmıştır dedi. Hakemlerin dahi bahis işleriyle iç içe olduğu bir düzende adil rekabetten, şikesiz futboldan söz edilemez diyen Yavuzyılmaz, Zonguldakspor'un uğradığı haksızlığın bu sistemin doğrudan sonucu olduğunu belirtti. Yavuzyılmaz, Türk futbolunun temizlenmesi için atılması gereken adımın belli olduğunu söyleyerek, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın bugünkü açıklaması Ankaraspor Nazilli maçındaki soruşturmayla aynı dönemde gelmiştir. Zonguldak halkıyla birlikte verdiğimiz mücadele Türk futbolundaki kirliliği açığa çıkardı. Federasyon ve bakanlık gerçekten temiz bir futbol istiyorsa ilk adım Zonguldakspor'un gasp edilen hakkını iade etmek olmasıdır. Yavuzyılmaz, Tahkim Kurulu'nun verdiği karar ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın açıklamalarının ardından şikenin artık inkar edilemez bir gerçek olduğunu söylediği açıklamasının sonunda şu ifadelere yer verdi. Tahkim kararıyla şike sabittir. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın sözleriyle sistemin çürümüşlüğü ortadadır. Artık kimsenin kaçacak yeri kalmamıştır. Zonguldakspor'un hakkı teslim edilip Türk futbolunda temiz bir sayfa açılıncaya dek bu konunun takipçisi olacağız. Ne olmuştu? iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda ikinci Lig Beyaz Grup'ta oynanan Ankaraspor Nazilli Belediyespor karşılaşması iki takımın da şut çekmeden golsüz berabere bitmesiyle büyük tartışma yaratmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, maçtaki şaibeye dikkat çekerek konuyu ülke gündemine taşımış, Zonguldak Spor Yönetimi ve hem Zonguldak hem de ülke kamuoyundaki tepkiler üzerine Türkiye Futbol Federasyonu maçı şike şüphesiyle incelemeye almıştı. Türkiye Futbol Federasyonu Hukuk Müşavirliği Ankaraspor ve Nazilli Spor Kulüplerinin yanı sıra toplam elli dört kişiyi müsabaka sonucunu etki etmek ve bahis oynamak gerekçesiyle Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk etti. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu iki Eylül iki bin yirmi beşteki toplantısında yirmi yedi futbolcuya men cezası verdi. Tahkim Kurulu ise on Eylül'de cezaları onaylayarak şike iddialarını resmen tescilledi. Tüm bu gelişmelerin ardından Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu bugün yaptığı açıklamada profesyonel liglerde görev yapan beş yüz yetmiş bir hakemden üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı bulunduğunu, yüz elli ikisinin ise aktif olarak bahis oynadığını duyurdu.